Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Uncharted bir hırsızın sonu yirminci bölümündeyiz. Evet, geldik. Yine bulmaca bölümüne geldik.
Bakalım bunlar ne yapıyor?
Evet. Burada
Tamam.
mekanizmalar var burada.
Olmadı.
Şimdi
Simgeler bu şekilde yerleşti.
sanırım o resimleri ona uygun yapmamız lazım. Yani nasıl yapacağız ki onu? Aa bak bir dakika. Oraya geldiğin zaman açılıyor. Bir dakika. Bunu değiştirebiliriz. Evet. Ha, R ile döndürüyoruz. Evet.
Simgeler dönüyor.
Evet, bu iş görür.
Evet, bence de. Bir dakika. Bak. O oldu da bu olmadı. Mesela bak iki tane var. O oraya geldiği zaman burası da orasına gelmesi lazım. Bu dönüyor mu? Bak bir tanesi aydınlık, bir tanesi karanlık. Onu değiştirmemiz lazım. Neresi aydınlık? Tam tersi. Şimdi olması lazım. Yes.
İşte.
Oldu. İşte.
Bu da ne?
Vay canına bak.
Heykeller.
Korsan kaptanlar. İşte Bonnie, Baldridge, El Basra. Bu adamı hatırlayamıyorum.
Hoppala. Aynı şekilde bunu da o şekilde yapacağız.
El Basri değil mi?
Evet.
Barbie'ydi. Johnsway'deki askerlerden biri.
Avery ile aynı ekipte ne işi var?
Hikayeye göre infaz etmeye götürülürken savaş esnasında serbest kalıp Johnsway'in barut deposunu patlatmış.
Ha, Avery yanına aldığı için minnettarmış.
Semih.
Peki ya diğeri?
Savaşlarda adı bilinmese de sonraları adlı bir kılıç ustası olmuş.
Şöyle kalacak. Şu. Bence bu normal. Yanlış yaptık.
İkisini de tek seferde çeviriyor.
Bence bu ideal gibi duruyor. Yapma. Bu olmadı. Bir daha yapacağız. Bir daha çevireceğiz onu. Bence bu ideal. Şuna bakalım. Bu da ideal oldu gibi duruyor.
Ya yine mi değişti? Değişiyor mu bunlar? O dönüyor, o da dönüyor yani. İkisi de dönüyor. Ne yapmamız lazım? İkisi de döndüğü için birini sabit mi? Sabit tutamam ki ya. Olmaz ki bu yani. Kitlememiz lazım ya birini. He, birini boş bırakacağız. Boş yere doğru getireceğiz. Şunu değiştireceğiz şimdi. Bence bu oldu. Çevirin abi. Çevir. Çevir. Bak bu dönmüyor. Görüyor musunuz? O dönmüyor. Onu boş yere getirdik. Tamam.
Aynen işte. Şimdi onları ışığa getirmelisin.
Bence de. Oldu.
Oldu.
Yes.
Yine başlıyoruz.
Sonunda.
Bunlar kim?
Bir bakalım. Joseph Farrell, William Mace, Tarık Bin Malik ve Christopher Condon.
on ikide sekiz. Bak, bu halkalardaki simgeler devamlı dönüyor.
Sinsice.
Aa, bir dakika şimdi. Sürekli bak.
Bin Malik, Malik diye benziyor.
Bak.
Evet.
Şimdi bir dakika.
Merve'nin ne işi varmış peki?
Buraya geldiği zaman tam tersinde.
Bizim gibi aksiyon aramaya gelmiş.
Tamam.
Bir tane daha, bir tık daha.
Işıktayken ne kadar uzak olduklarına bakmalıyım.
Bir tık daha. Olmaz. Terse dönüyor. Şöyle yapsak. Bir tık daha. Bir tık. Şuraya. Tamam, bu denk geliyor. Şimdi bunu götüreceğiz bir yere. Bu boşlukta. Evet. Bunu değiştireceğiz şimdi.
Hmm. Terse dönüyor. Yani
<laughs> Sanırım çözdün.
yes. Evet. Yes. İşte böyle.
Ve sonuncular. Richard Want, Edward England ve Thomas Tew.
Sen bak, sanırım oraya gideceğiz.
E, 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 bekle. Sadece on bir korsan.
Ve on ikincisi?
Yıldız korsanımız eksik.
Bir tanesi eksik.
Aha. Bu biraz garip.
Evet, bir bakalım.
Oh.
Yok artık.
Tamam, şimdi nereye?
Çok güzel ya. Oyun bulmacalarla dolu olsaydı, daha fazla bulmaca olsaydı çok daha güzel olurdu.
Ay canına.
Tomb Raider gibi.
Senin kayıp Avery heykeli orada işte.
Tomb Raider'ın eski oyunları genelde hep böyle bu tarz şeylerdir.
Biliyor musun?
Oradan biliyorum.
Dostumuzun biraz narsist olduğu hissine kapılmaya başladım.
Gerçekten mi?
<laughs> Bakalım bizim için neler saklamış.
Heykel oluştu orada.
Oo, aşağıda.
Biz bunu yaptık ya. Bu bulmaca çözdüğümüz için o boş oda dediğimiz yere vurmuştuk yani.
Bayağı yüksekteyiz.
Bir önceki bölümde. Buradan atlayamam. Atlayabilir miyim aslında? Bir dakika. Olmuyor ki. Nathan! Nathan!
Oo, aşağısı. Bayağı yüksekteyiz. Evet Nathan.
O zaman atlayabilir miyiz?
Şimdi dürüst ol.
Atlayamayız.
Nasıl gidiyor sence? Önceki maceralarınla kıyaslarsak.
İş bitince sor.
Evet.
Sakın kopma, sakın kopma!
Hoppa! Şuradan aşağı atlasak ölür müyüz acaba ya?
Kopmadı. Güzel. Pekala, aşağı gel.
Ölürmüşüz herhalde. Muhtemelen ölürüz.
Tekne aşağıda.
Önden buyur kaptan.
Teknemiz burada.
Ohohoho!
Gidiyoruz. Sen de ne ara bindi?
Tamam. Dev Avery heykeli olan ada sağda.
Tamam, gidiyoruz. Gidiyoruz.
O kadar heyecanlıyım ki ellerim resmen titriyor.
Evet, bilirim o hissi.
Ya ondan ya da bir sigara daha içmem gerek. Belki ikisinden de biraz.
Yok artık ya. Yani kuma atlamakta üstüne yok. Nathan. Kuma atlamak.
Elinde deniz dürbünü var.
Çok seviyorum kuma atlamayı.
Ama onunla bakmıyor.
Belki bizim bakmamızı istiyordur.
Biraz daha yeni ada.
Bak dürbünle atlayacağız. Oğlum ortam çok güzel ama ya. Ortam müthiş. Yani oğlum nasıl çıkacağım ben buraya? Ha buradan. Yukarıya çıkacağız herhalde.
Hey Sam.
Ya hayır hayır.
Hadi.
Bu şeref sana ait.
Oo.
Hadi lütfen.
Büyük.
Tamam.
Sürpriz. Sürpriz oldu benim için. Bakalım nereye bakıyor?
Hoppala.
Tamam kaptan.
Hani öyle bir bulmaca var ki yani burada.
Şu an neye bakıyoruz?
Bakalım nerede?
İşte.
Orası. Hazinenin olduğu yer. İşte orası.
Evet. Ada büyük kafatası şeklinde miymiş?
Ada büyük. Şekli düz.
Burası olmalı. Libertalia. <laughs>
Yaşananlara kıyasla fazla iyimsersin.
Burada sadece ikimiz varız. Fırsattan istifade, sen de biraz heyecan hissetsen hiç fena olmaz.
Alcazar'ın ölüm tehdidinden kurtulduğunda heyecanlanırım. Yürü hadi.
Bak yine abisini düşünüyor be.
Tamam.
Yine abisini düşünüyor.
Ne?
Stres var üzerimizde, evet.
Tamam dedim.
Hayır, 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 hayır. Ben senin tamamlarını bilirim. Genelde tam tersini kastedersin.
Oo.
Yok artık. Rafe'in adamları.
Bizim Reif mi o?
Başka kim olabilir ki?
Ah kahretsin.
Rafe'in adamları geldi. Yok artık.
Nathan!
Hatırlıyor musunuz?
Düşüyorlar!
Hatırlıyor musunuz? Oyunun en başındaki bölümün en başındaki, daha doğrusu oyunun en başındaki kısım, sahne.
Nathan!
Ah, siktir.
Aynen bu sahneden sonrasını görmemiştik zaten. Bir anda başka bir olaya bürünmüştük. Kendimizi hapishanede bulmuştuk. Tabii ki o zaman bu zamanmış. Vay be. Görseller mükemmel. Gece daha güzel görünüyor. Evet. Mahsur. on üçüncü bölümümüz, yani oyunun on üçüncü bölümünde Mahsur adı altında bir bölüm olacak. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kumsaldan çıkmalıyım. Sam!
Görüşmek üzere.
Sam duyuyor musun?